Arkadaşlar çok güzelmiş. Ee, kamera kapattı kendisini. Ama nefis olmuş.
Arkadaşlar hadi o zaman oyunumuza başlayalım. Onu da da e, kazananın olsun o, o bebek maması.
Alır. <laughs>
Kapatalım.
Arkadaşlar.
Şöyle bir nerede tuttursak ki kameramızı?
Arkadaşlar. Ee, bir dakikalık annemi kameraman olarak çağıralım mı?
Yok, şuradan tutarız biz. Hatta hızlı moda alalım biz. Olur mu?
Olur kanka.
Yani sonuçta e, şey olmasına gerek yok. Namazda.
Arkadaşlar son lokmamızı almak isteriz.
Ben istemiyorum şu an çünkü hepsi benim olmasını istiyorum. Kanka biraz sonra veririm ben sana.
Tamam kanka ya.
O zaman şu an kapatıyorum. Kapatalım mı kanka?
Olur kanka. Aslında kardeşiz ama biz kankaya alıştırmışız kendimizi.
Yani böyle oyun oynarken falan bayağı kanka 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 kanka. Artık normal hayatımızda da bazen fark etmeden kanka diyoruz.
Aynen.
Ama sıkıntı olmuyor bizim için. Değil mi?
Evet.
O zaman kanka gücüyle kapatıyoruz.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Hızlandırılmış modda bizi duyamayacaksınız tabii.
Evet, duyamayacaksınız tabii ki. Hadi görüşürüz.